Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, yükselen yay, ay burcu yay olanlar. yirmi bir yirmi sekiz Temmuz haftası kahve falınızda neler var ya da falınızda neler çıktı? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Şöyle bir dışına da bir bakalım da dedim nedir ne değildir. Şimdi ilişkilerde bir evrak beklentisi var. Bu boşanmayla alakalı mı ya da bir süreçle alakalı mı? Bu evrak beklentisi nedir? on yedi rakamı çıkmış. bir ve yedi olarak da değerlendirebilirsiniz ama temiz bir evrak. Biraz sisli puslu ama sonuç olarak on yedili bir rakamda geleceği için, dışarıda da olduğu için bu haftayı çok ilgilendirmiyor gibi görünüyor. Şimdi baktığımız zaman falınız arkadaşlar bu şekilde uzun uzadıya bir falınız var aslında. Özellikle hane, ikili ilişkilerle alakalı bazı konular burada da çıkmış. Şimdi ilişkiyle alakalı bir konu, birlikteliklerde aslında kafanıza taktığınız bazı konular var. Burada ikilemde kaldınız, doğru mu yanlış mı dediğiniz bazı konularda olabilir. Ve bu doğru mu yanlış mılar bulunduğunuz yerde sizi ikilemde bırakıyor. Yanınızda bir kişi, bu bir tanıdık olabilir, destek aldığınız birisi olabilir. Sanki bu kişiyle bunları da konuşuyorsunuz aslında. Hani ilişkinizde şöyle bir durum var. İşte benim eşim ya da benim sevgilim şu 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 tarzda şunları yapıyor, bunları yapıyor gibi düşünün. Özellikle pazartesi bu konuları bir kişiyle konuştuğunuz, görüştüğünüz görselleri var. Tek ayak üstünde durmak aslında çok da istemediğiniz, önünüze çıkarsa sıkıntı yaşayacağınız bir konuyu, bir derdinizi bir kişiye anlatırken görünüyorsunuz. Bu anlatım aslında sizin birisiyle paylaştığınız bir derdiniz olarak değerlendirirsek, yapmış olduğunuz konuşma aslında sizin için faydalı olacak. Bir sıkıntınızı bir kişiyle konuşarak üçe bölüyorsunuz sanki. Yani aslında kademe kademe çözebileceğiniz bir alana getireceksiniz bu konuyu. Ve pazartesi kafanızda haneniz ya da ilişkinizle alakalı ne varsa parçalara bölünmüş bir şekilde onları daha kolay analiz ederek daha kolay bir şekilde üstesinden gelebileceğinizi düşünüyorum. Yalnız bir tanesi dedikodu ya da bir duyumla alakalı olduğu için o biraz askıda kalabilir görselleri var. Ayağınıza dolanıyor yalnız arkadaşlar. Yani bir duyum ya da bir hissiyat mıdır nedir bu bilemiyorum ama hani burada pazartesi günü özellikle ilişkiniz ya da hanenizde sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişiyle alakalı düşüncelerde hani şunu da yaptı mı, şunu da etti mi, şu oldu mu, bunu mu dedi mi gibi düşünceler sizi kaygılandırır. Artı şeyi yok bunların, ee, oturduğu bir taban yok. Hani boşuna dert, boşuna kaygı görsellerinde çıkıyor.
Şimdi pazartesi günü bu konular, bu mevzular parçalanacak, salı gününe bölünecek ve böylelikle aslında hanenizde yapmak istediğiniz üç şey ya da ilişkinizle alakalı üç konuyu hafta içerisinde parça parça çözüyorsunuz. Ne zamana kadar? Perşembe gününe kadar bu konuları direkt böyle elinize almış, adımlar da atmış, bir o tarafa bir bu tarafa koşturarak bu konuları çözmeye, konuşmaya çalışacaksınız. Aktiflik aslında salıdan itibaren başlıyor. Salıdan itibaren hanenizde ya da ilişkinizle alakalı bir koşuşturma. E, sosyal çevrenizin genişlediği, çevrenizdeki insanların sayısının genişlediği bir alana doğru gittiğiniz görselleri var. Ve burada aslında sanki yatarken bir anda ayağa kalktınız, bir anda hareketlendiniz ve bir anda bir şeyleri toparlamaya, değiştirmeye çalıştığınız görselleri var. Zaten perşembeden sonra elinize sanki bir ışık almışsınız. Bu ışıkla önünüzü aydınlatıyorsunuz ve çözmeniz gereken konuları arkanızda bırakmış, önünüzün daha da aydınlandığı ya da yollarınızın açıldığı, gitmek gelmek istediğiniz konuların önünüzde açıldığı görselleri var. Hatta hafta sonu için planlama yapabilirsiniz. Bakın hafta sonunuz daha rahat, daha pasif görsellerde, daha çözüm odaklı, daha konuşmaların keyifli geçtiği, ikili konuşmalardan sıkıntı yaşamayacağınız, daha güzele, daha aydınlığa gideceğiniz görselleri var. Ekstrem olarak aslında burada alt bantta bir de anahtar, hanenizle alakalı bazı konuları bitirmek istiyorsanız eğer, bunları da cumartesi gününe kadar bitirmiş, elinize temiz bir anahtar almış görsellerinde çıkıyorsunuz. Bu hanede bir işe başlayıp bitirmeyi, konuşulacak bir konunun başlanmış ve bitmiş halini, yani anahtar aslında artık yeni bir kapı açacağınızı gösteriyor. Bu taşınmak isteyenlerin taşınabileceği anlamına da gelebiliyor. Özellikle dediğim gibi hafta sonu çok şanslı ve keyifli olduğunuz bir hafta sonu var. Yol planları yapabilirsiniz. Yollar da çok temiz. Konuşma planları yapabilirsiniz. Konuşmalar da çok temiz. E, sonuç alacağınız konuşmalar diyebileceğim görsellerde çıkıyor. Şimdi baktığımız zaman aslında şöyle şuradan şuraya kadar baktığımız zaman arkadaşlar, hafta başı sıkıntılı olduğunuz konuların hafta ortasından itibaren düşüşe geçip rahatladığı görselleri var. Ama karışıksınız. Ama bu karışıklık ne? İç dünyanız karışık biraz. Ya kafanızda yapmak, planlamakla alakalı konularda bir karışıklık yaşayacaksınız, sonra bir düzene gireceksiniz. Ya da hızlıca bitirmek istediğiniz konular var. Biraz karışık ve gergin olsanız da sonrasında yoluna girecek ve bitireceksiniz. Görselleriniz var. Çok mu hızlı konuşuyorum acaba diye bazen düşünüyorum. Buradan baktığımız zaman burası da arkadaşlar falınızda maddi kaynaklar dediğimiz, yani çalışıyorsanız iş yeriniz, çalışmıyorsanız cebinize giren para, geçiminizi sağladığınız para dediğimiz konular, ailenizin parası da olabilir. Şimdi burada e, baktığımız zaman küçük bir borcun ödenmesi, temizlenmesi, temiz evranın alınması görselleri var. Küçük bir konu ama yani bir telefon faturası bile olabilir. Şimdi burada kafanızda iş ve para konularında karışıklıklar var ama yolunuzu açacağınız, aydınlatacağınız bir salı var. Pazartesi de aslında sakin geçiyor. Sadece çarşamba günü bakın e, bir ayağınız bir yerde, bir ayağınız bir yerde.
Bu bulunduğunuz alan dışında başka alanlara gidebileceğinizi, parasal konularda harcanacak para da dahil olmak üzere kararsız kalabileceğiniz bazı konuları gösteriyor. Kafanızın üstünde üst üste koyduğunuz iş ya da para konuları var çünkü. Bir o yana bir bu yana gittiğiniz bir çarşamba perşembe gününüz var arkadaşlar. Aslında burada çok da sıkıntı yaratmaz dediğiniz bir konu sıkıntı yaratabilir. Sıkıntı yaratmaz dediğiniz bir konu da çok hızlıca çözülebilir. Çarşamba ve perşembe bulunduğunuz alanda yollar açık olduğu için elinize attığınız iş ne kadar sıkıntılı olursa olsun çözüm odaklı olacağınız, önünüze çözümlerin geleceği görselleri var. Bakın burada gene bir evrak var. Bu hafta bence beklenti içinde olduğunuz bir evrak. Şimdi bu evrak diyoruz ama artık evrak olayı bir mail de olabilir yani. Hani artık falları da biraz e, bu teknolojiyle yükseltmek lazım. Alacağınız bir haber, bir evrak ama bu temiz bir haber görsellerinde çıkıyor. Şimdi bakın dikkat ederseniz hafta sonu sırtınıza aldığınız iki borç. Bu da şu demek oluyor. Elinizden çıkacak para. Yani siz güzel haberler alıyorsunuz, güzel gelişmeler var, eliniz kolunuz dolu, bir şeyleri hallediyorsunuz cumaya kadar, çözüyorsunuz, toparlıyorsunuz. Ama hafta sonu cebinizden iki baba para, baba para diyeyim yani. İki büyük para, bu sırtınıza yük olabilecek paralar yalnız. Ani çıkabilecek. Tabii ki bu aynı zamanda farkında olmadan hızlıca karar verdiğiniz bir para harcama da, konusu da olabilir. Burada elinizle böyle kocaman bir parayı üstünüze yük olarak aldığınızı görüyorum. Özellikle hafta sonu harcamalarınıza ya da işinizle alakalı yapmış olduğunuz görüşmelere dikkat edin arkadaşlar. Bakalım buradan neler ekleyebileceğiz falınıza. Biraz akmasını bekleyeceğim. Şekiller belli olsun. Dört kişi var şimdi direkt ya da dört parmağınız gibi düşünün. Dört konuyu mu halletmek istiyorsunuz? Sizin haricinizde üç kişiyle yapacağınız görüşmeler mi var? Burada kafanızda belirlenmiş olan siz hariç dersek üç konu var arkadaşlar ve bu üç konuyu çözmem gerekir gibi görünüyorsunuz. Bir tanesi karşılıklı bir görüşme. Yalnız bir görüşmeniz ya da bir konu size sırtını dönmüş. Burada dikkat edin bakın. Burada bir görüşme konuşma var. Bunu da halledersiniz, bunu da halledersiniz. Hepsinin yolu açık. Yalnız şu sırtını dönen kişi kim? Dört rakamı var. Eliyle sanki bir şeyleri işaret etmeye çalışıyor. Bilgisayarda yapılacak bir şey de olabilir bu. Hani bu konular biraz, bu konu özellikle sizin için biraz sıkıntı olabilir ama önünüz açık. Yani her şekilde çözeceğiniz konular. Şimdi ilişkilerde karın şişliği görseli var. Ayaklarınıza dolanmış bir kişinin konusu var. Arkadan da destek alamadığınız bir eş ya da partner var. Hanenizde yaşamış olduğunuz bir sorunda içinize attığınız konulardan dolayı sıkıntılı görünüyor olabilirsiniz. Burada kişilerle bağlantılı dikkat edin. Bakın burada bu sanki böyle bir su hortumu gibi düşünün bunu. Tıkalı kalmış yerler var. Çözülmesi gereken bir ilişki konusu.
Ya da hanenizdeki bir kişiyle alakalı konuşup çözmeniz gereken bazı konularınız olabilir. Ama yardım ve destek beklediğiniz kişi dışarıya bakıyor ve e, araya da mesafe koyuyorsunuz. Yani bu ilişkilerde karşınızdaki kişinin bu hafta pasif kalacağı, daha çok sizin e, elinizde tuttuğunuz konularda mücadele edeceğinizi ifade eder. Bu Şimdi burası aynı zamanda mesela eğer yalnızsanız, bir ilişki beklentiniz varsa şayet böyle bir kişinin karşınıza çıkmayacağınız da, çıkmayacağını da ifade eder diyebiliriz arkadaşlar. Ama genel olarak baktığımız zaman evet, mücadele ettiğiniz konular var. Fakat önünüz aydınlık ve açık olduğu için sıkıntı duyduğunuz bu hafta için özellikle konuları çözer, halleder, oh be dersiniz diye düşünüyorum. Gördüklerimi sizlerle paylaştım. Bir fal tabii ki. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlıklı, saatli, keyifli bir hafta geçirin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı da telefon numaram beş yüz kırk dört yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki kahve falınızda yani haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.